Evet, köyümüzün gençlerinden Mursel Bey'den. Mursel Özgür'den büyük defa ile geldi efendim. Sağ olsun, varsa diyoruz. Evet, Cemil Bey'den. Köyümüzün eşisi.
Bahattin abi de anons etsin.
Cemil Bey'den. Büyük ya yetti mi?
Bahattin abi de anons etsin.
Gel buraya, gel, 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 gel. Gel, devam et. Ayıp ya. Koskoca 4 liradan çalışıyorum. Buyur. Devam et. Evet, devam et. Evet. Bekliyoruz başka. Evet başka efendim köyümüzün gençlerinden. Evet başka. Bekliyoruz başka. Evet yukarıdan bakan yaşlar diyor efendim ihtiyarlar. Ya köyümüzün büyükleri, yaşları, köyümüzün... Aa, bir dakika, bir dakika. Gençler durun lütfen ya. Bir dakika. Köyümüzün muhtarı nerede? Nerede muhtar? Fehmi Bey nerede? Buradalar mı? Oyun mu oynuyor? Gelsin gelsin söyle. Evet köyümüzün muhtarını alıyoruz. Azalarını alıyoruz efendim buraya. Aha kalktı geliyor. Ben gördüm buradan. Evet. Yok o değilmiş ya. Salim Eşi. O da burada. Salim Eşi de alıyoruz efendim. Evet köyümüzün azaları, muhtarları. Köyümüzün azaları, muhtarları. Salim Bey. O kalktı. Bir dakika.
Kime?
Köyün gençleri burada değil mi? <laughs> Evet. Abilerimiz karşıdaki. Gençler diyor ki, askerler diyor ki efendim. Köyümüzün büyükleri, yaşları nerede diyorlar efendim, nerede? Nerede diyorlar muhtarlarımız, azalarımız, ihtiyar heyetlerimiz nerede diyorlar efendim, nerede? Evet, köy halkımız nerede? Burada askerlerimiz gidiyor, bizim için gidiyorlar, bizim için.
Hacı Yakup'ta tam tamına 2,5 milyar para toplandı. Nerede bu büyükler kardeşim ya?
Evet, daha yeni başladık, dur biraz yeni başladık. Yusuf Okşit ve ailesinden büyük bir para da geldi. Sağ olsun, olsun diyor efendim.
Abi Bilal, sen çok konuştun. Seni çekeyim biraz daha.
Kalsın. Evet, köyümüzün gençleri, ihtiyar heyetleri nerede?
Emrah kay.
Ben gayarım.
Al telefonu bırak seni.
Evet, nerede bu millet?
Evet efendim, Samet Bey gelmiş efendim. Samet Cömert. Tamam, anladım. Samet. Neyse. Evet. Var mı başka takılamak isteyenler? Topluyoruz yavaş yavaş. Samet Bey'in babası değil mi? Samet Bey'in dedesinden büyük bir tane para da geldi. Sağ olsun olsun diyoruz efendim. Bayrak nereye gitti? Bayrak, bayrak. Neyse bu da mikrofonun kafası olsun.
Ergen!
Evet, Ahmet Cömert'ten de bir miktar para da geldi efendim. Sağ olsun olsun diyoruz.